Hocam biraz bekleyelim, katılımcılarımız gelsin, öyle başlayalım.
Tabii hocam.
Hocam buyurun.
Herkese merhaba, ben Ayşenur Ekiz, Özel Ilgın Turan Koleji'nde Türkçe öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlerle Türkçe dersine dair ve yaklaşan sınavımız L G S'de Türkçe nasıl karşımıza çıkacak, öğrencilerimiz nelere dikkat etmeli, bu konular üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Umarım hepiniz için faydalı bir yayın olur. Öncelikle şununla başlamak istiyorum. Türkçeyi sadece bir ders olarak görmek, sadece bir ders olarak sınırlandırmak son derece yanlış bir görüştür. Peki neden böyle söylüyorum? Türk dilini, kültürünü tanımak, tanıtmak, korumak ve geliştirmek sadece bir öğrencinin değil, bir Türk evladı olarak hepimizin görevidir. Eğer Türkiye bizim vatanımızsa, Türkçe vatanımızı ayakta tutan en önemli unsurdur. Çünkü bir millet diliyle var olur, diliyle gelişir ve diliyle yücelir. Ulu Önder Atatürk'ün de dil konusundaki hassasiyeti, dil üzerine yapmış olduğu çalışmalar bundan kaynaklanır. Sürekli bahsetmiş olduğu çağdaş uygarlık seviyesine yükselmek için dil konusu en önemli basamaklardan biridir. Bunun dışında toplumsal yaşamın şartı olarak insanlarla iletişim içerisinde olmak durumundayız. İnsanlarla etkili bir iletişim kurabilmek için, kendimizi ifade edebilmek, anlayabilmek ve anlatabilmek için ana dil eğitimi çok önemlidir.
İşte söylemiş olduğum tüm bu sebeplerden dolayı Türkçeyi sadece bir ders olarak sınırlandırmamalıyız. Peki eğitim hayatında Türkçenin yeri nedir? Nasıl etkili bir şekilde öğrenilir? Bunlarla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bizler eğitim hayatımıza başladığımız andan itibaren bu dersle karşı karşıyayız. Kimimiz severek, kimimiz sıkılarak. Sıkılan kesimin sıkılma sebebi ise kitap okuma alışkanlığının yeterince kazanılmamış olmasından kaynaklanır. Ülkemizde ne yazık ki kitap okumak ikinci plana atılmaktadır. Fakat kitap okumak, Türkçe dersi başta olmak üzere diğer tüm dersler için ve özellikle gündelik yaşamımızda bize çok büyük katkılar sağlar. Bu alışkanlığa sahip olan bireyler olaylara ve durumlara farklı bakış açısıyla bakabilen, sorgulayabilen, eleştirebilen, çözüm üretebilen ve kendisini geliştirmeye açık olan bireylerdir. Yani kısacası çevremizde görmek istediğimiz insan tipinden bahsediyorum. Derslere katkısı açısından kitap okumak ise öğrencilere okuduğunu anlama, yorumlayabilme, mantık yürütme gibi beceriler kazandırmaktadır. İşte bu sebeplerle kitap okuma alışkanlığının küçük yaşlarda, küçük yaşlardan itibaren kazandırılması çok önemlidir. Şimdi soracaksınız, hocam sadece kitap okumak Türkçe dersi için yeterli midir? Tabii ki hayır. Türkçe okuma, dinleme, konuşma ve yazma olmak üzere dört temel dil becerisiyle bağlantılı olarak programda yer alan temel becerileri kazandırmayı amaçlar. Nedir bu beceriler? Türkçeyi etkin ve doğru kullanma, iletişim kurma, araştırma, problem çözme gibi beceriler. Bu saydığım becerilere ulaşmak için ders esnasında yapılacak olan etkinlikler öğrenciler adına çok verimli olacaktır. Özellikle ilkokul kademesi için öğrencilerin edinmiş oldukları soyut bilgileri bu, bu gibi etkinliklerle somutlaştırmak, bilginin daha kalıcı hale gelmesini sağlayacaktır. Tabii malumunuz pandemi sebebiyle öğrencilerle bir araya gelebilmek, etkinlikler yapabilmek çok mümkün olmadı. Kurum olarak bizim de en çok muzdarip olduğumuz konulardan biri buydu. Çünkü hayal ettiğimiz, hayata geçirmeye çalıştığımız çok fazla proje vardı. Fakat bu olumsuz durumdan dolayı çoğu askıda kaldı. Ama sağlığımız, öğrencilerimizin sağlığı her şeyden daha kıymetli olduğu için elimizdeki olan tüm, tüm bu imkanlarla tüm bu olumsuz durumları en aza indirmek için var gücümüzle çalıştık. Özellikle sekizinci sınıflarımız için, yani sınava girecek olan öğrencilerimiz için bu süreci nasıl daha verimli hale getirebiliriz? Bunun üzerine yoğunlaştık ve bugüne geldiğimizde bu süreci en verimli şekilde atlattığımızı gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Şimdi L G S'de Türkçe nasıl karşımıza çıkacak, ne gibi değişiklikler yapıldı? Bunlar üzerine biraz konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, sınavda Türkçeden yirmi soru karşımıza çıkacak ve öğrencilerin en çok sorduğu sorulardan biri de getirisi ne kadar, katsayısı ne kadar gibi sorular. Türkçenin katsayısı dört olup en yüksek katsayıya sahip olan derslerden biridir. Matematik, Türkçe ve fen bil-, fen bilgisi Katsayı olarak dört sayısına sahiptir. Ama öğrencilerimiz bunu şu şekilde algılıyor. Ben Türkçe, matematik, fen yaparsam diğer dersleri yapmama çok gerek kalmaz diye diğer dersleri önemsiz olarak görüyor. Ama bir sınav öğrencisinin ders seçmek gibi, konu seçmek gibi, soru seçmek gibi bir lüksü olmamalı. Her soruyu sanki sınavı kazanmanı sağlayacak soru oymuş gibi önemli görmeniz gerekiyor. Bunun dışında Türkçe'de hangi konulardan sorumlu olacağız onunla ilgili konuşmak istiyorum. Normalde dil bilgisi ve anlam bilgisi olarak iki koldan konu dağılımı yapılıyordu. Fakat Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamaya göre bu seneye mahsus olmak üzere dil bilgisi kısmından soru gelmeyeceğiydi. Böyle bir değişikliğin yapılma, yapılma amacı olarak da Sayın Bakanımız şunu söyledi. Öğrencilerin ezber olan bilgilerinin ölçülmesinden ziyade onların okuduğunu anlama becerilerini, mantık yürütme becerilerini, yorum yapabilme becerilerinin ölçülmesinin daha kıymetli olduğunu öngörmeleriydi. Tabii öğrencilerimiz başta biraz endişelendi, ne olacak, nasıl olacak diye. Fakat onlar adına bu değişiklikte hiçbir olumsuzluk yoktu. Aksine sorumlu oldukları konu alanı daha da daraldı. Peki şu an mevcut olan konularımız nelerdir? Türkçe'de şu an hangi konudan sorular gelecek? Sözcükte anlam, cümlede anlam, parçada anlam yani bildiğimiz paragraf, grafik yorumlama, tablo okuma, görsel yorumlama, metin türleri, yazım yanlışları ve noktalama işaretleri olarak konularımız bunlardır. Anlaşılmış olduğu üzere çoğu okuduğunu anlama becerisine yönelik olacaktır bu sınav. Yani arkadaşlar bu sınav kitap okuyanın bir adım önde olacağı bir sınav olacak. Bir de sınava yönelik şundan bahsetmek istiyorum. Artık bu süreçten sonra konu tekrarları yapmak, ezber yapmak için çalışmak sizler için çok mantıklı olmayacaktır. Zaten siz şu an farkında olmadan sorular üzerinden genel tekrarınızı yapıyorsunuz. Bu sebeple kendinizi daha fazla yormamaya çalışın. Sadece dikkat etmenizi istediğim yer ise sorularımızı çözdüğümüzde yanlışlarımızı mutlaka kontrol etmeliyiz. Çünkü yanlışımızı neden yaptığımızı gördüğümüzde ya da anladığımızda bir daha o konuyla ilgili yanlış yapma ihtimalimiz en aza inecektir. Şimdi ise arkadaşlar öğrencilerimizin aklına en çok takılan konuları naçizane tavsiyelerle açıklamak istiyorum. İlk olarak paragraf sorularının nasıl çözülmesi gerektiğine dair öğrencilerimiz sık sık soru soruyor. Fakat paragraf soruları şu şekilde çözülür. Paragraf çözdüren taktikler gibi iddialı yargılar benim için çok doğru gelmiyor. Zaten sizin farkında olmadan benimsemiş olduğunuz, alışmış olduğunuz bir soru çözme tarzınız var. Ve sınava bu kadar az bir zaman kalmışken bu tarzın dışına çıkmak sizin kafanızı karıştırmaktan başka bir şey yapmayacaktır. Sadece paragraf soruları çözerken dikkat etmenizi istediğim yerler, ilk olarak soru kökünü okuyarak başlamalıyız. Sonrasında değinilmiştir, değinilmemiştir, ulaşılabilir, ulaşılamaz, çıkarılabilir, çıkarılamaz gibi ifadelere dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü sınav esnasında yanlış okuyabiliyoruz, göz ardı edebiliyoruz. Bu ifadeleri doğru okuduğumuza mutlaka emin olmalıyız. Ve son olarak paragraf konusuna dair Metni okumaya başladık. Metnin yarısına kadar geldik ama hala metinde, metne dair aklımızda hiçbir şey şekillenmedi, hiçbir şey anlaşılmadı. Bu metni bitirmek için uğraşmayın arkadaşlar. Bırakın kaleminizi, bir nefes alın, tekrar metni okumaya başlayın. Ya da başka bir soruya geçip tekrar bu metni okumaya başlayabilirsiniz. Emin olun bu sizler için çok daha faydalı olacaktır. Öğrencilerimizin bir diğer sıkıntı çektikleri konu ise sözel mantık soruları. Sözel mantık soruları artık Milli Eğitim Bakanlığı'nın da Ö S Y M'nin de hemen hemen her yıl karşımıza çıkarmış olduğu bir soru tipidir. Öğrencilerimizin burada en çok yanlış yaptığı şey ise sözel mantık sorularını tablo oluşturmadan çözmeye çalışmak. Arkadaşlar, sözel mantık soruları tablo oluşturulmadan çözülmemeli. Zaten doğru tabloyu oluşturduğumuzda aslında çok eğlenceli ve basit bir soru tipi olduğunu sizler de göreceksiniz. Yapmamız, yapmanızı istediğim şey şu. Doğru tabloyu oluşturmak, bize verilen kesin olan ifadeleri, kesin olan öncülleri tabloya yerleştirmek ama ihtimalli olan öncülleri tabloya yerleştirmek için uğraşmamak. Ama burada öğrencilerimiz endişeleniyor. Tablo yarım kaldığında ya da boş kaldığında bir şeylerin yanlış gittiğini düşünüyor. Aslında olumsuz hiçbir durum yok burada. Çünkü zaten bize soruyu çözdürecek olan ihtimalli olan öncüllerdir. Yani tabloya yerleştiremediğimiz öncüllerdir. Bunlara dikkat ettiğimizde hiçbir korkulacak yanı olmadığını sizler de göreceksiniz. Ve son olarak şu an belki de öğrencilerimizin en çok istediği şey sınav kaygısının olmaması. Sınav kaygısıyla nasıl baş edebilirim? Arkadaşlar, bu kaygı bir sınav öncesinde var olan kaygılar ve sınav esnasında oluşan kaygılar olarak ikiye ayrılır. İlk olarak sınav öncesinde var olan kaygıları, olumsuzlukları ortadan kaldırdığımızda sınava çok daha rahat bir şekilde gireceğiz. Bunu da nasıl yapabiliriz? Örneğin sınava geç kalmaktan korkuyorsun. Bu sende bir kaygı sebebi yaratıyor. Sınava düşündüğün saatten daha erken bir saat diliminde sınav yerine vardığında bu kaygı ortadan kalkmış olacaktır. Ya da uykusuz kalacağını ve sınavda istediğin verimi alamayacağından korkuyorsun. Sınava üç dört gün kala erken yatmaya başlayarak, vücudunu buna alıştırarak sınav gününden bir gün önce de erken yatıp bu durumu ortadan kaldırabilirsin. Peki sınav esnasında oluşacak olan kaygıları nasıl engelleyebilirim? Arkadaşlar, insanlar en çok kendilerini dinlerler. Yani bizler kendi kendimizi yükseltebilir, kendi kendimizi düşürebilir ya da kendi kendimizi gaza getirebiliriz. Yani bizler istediğimiz zaman kendimizi istediğimiz ruh haline sokabilecek güce sahibiz. Sınav esnasında e, şu şekilde kendinizi rahatlatabilirsiniz. Ben bu sınava yaklaşık bir senedir emek verdim. Çoğu şeyden fedakarlık yaptım. Şimdi de bu emeklerimin karşılığını alma vakti. Yaklaşık bir iki saat sonra tüm bu stresli ve yoğun süreç sona erecek ve ben rahata kavuşacağım diye kendinizi bu şekilde rahatlatabilirsiniz.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizler için de faydalı bir yayın olmuştur. Şimdiden sınava girecek olan tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum ve şunu eklemek istiyorum. Unutmayın, hiçbir şey sizden daha kıymetli değildir. Yayına katıldığınız ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.
Hocam çok özür dilerim, bir soru geldi. Günde kaç soru çözmeliyiz bu zamanlarda?
Bu zamanlarda artık sınava sayılı günlerimiz kaldı. Kendimizi çok fazla yormamamız gerekiyor. Sadece bu şuna dikkat edelim. Nasıl rahat bir şekilde sınava gireriz? Bunun üzerine yoğunlaşalım. Zaten konu alanımız da daraldığı için çok fazla soru çözmenin de size pek bir yararı olmayacak. Ama paragraf sorularında on beşi geçmeyecek şekilde artık, yani on beş zaten paragrafta on beş sorudan fazlası, fazlası da çok verimli olmayacaktır. Günde on beş tane paragraf sorusu çözmeniz sizler için yeterli olacaktır.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.